Son günlerde sosyal medyada ilginç bir tarif dolaşıyor. Pancar suyunu kaynat, saç derisine sür, dökülme azalır. Peki bu gerçekten işe yarıyor mu? Pancar, antioksidan zengini bir bitki. İçinde nitrat ve C vitamini var. Bu maddeler teorik olarak kan dolaşımını artırabilir. Ancak pancar suyunun saç dökülmesini durdurduğuna dair bilimsel bir kanıt yok. Zararlı mı peki? Hayır, doğru hazırlandığında zararlı olmadığını söyleyebilirim. Saç derisini kurutmadan hafif bir tonik işlevi görebilir. Özellikle kepek ve yağlanmaya yatkın saçlarda rahatlama sağlayabilir. Fakat saçımı gürleştirsin beklentisi hayal kırıklığına yol açabilir. Saç dökülmesiyle ilgili kesin tedavi yöntemleri mevcut. Biyotin, çinko ve D vitamini eksiklikleri kontrol edilmeli. Bunun yanı sıra minoksidil ve P R P gibi bilimsel yöntemler de etkili. Pancar suyu sadece bu tedavilere destekleyici bir uygulama olabilir. Özetle pancar suyu saçınıza zarar vermez ama mucize yaratmaz. Ciddi dökülmelerde mutlaka bir hekim destek almanız şart.